Donanım Haber'den herkese merhabalar. Apple Arcade'de bu ay serimizin 7. videosuyla karşınızdayız. Bu serimizde her ay o ay içerisinde çıkış yapan oyunlardan, yakın dönemde aldığı güncellemelerle tekrardan dönüp bakılması gereken oyunlardan veya bu sisteme ilk kez giriyorsanız mutlaka oynamanız gereken oyunlardan ortaya karışık listeler hazırlıyoruz. Dilerseniz vakit kaybetmeden bu ayın listesine bir göz atalım. İlk oyunumuz The Pathless. Daha önce Abzu gibi döneminin ses getiren oyunlarından birine imza atan Giant Squad ve Annapurna Interactive aracılığıyla oyunculara sunulan The Pathless aynı zamanda Apple Arcade kütüphanesinin en yeni oyunlarından bir tanesi. Oyuncuyu açık bir dünya içerisinde bırakan ve bir okçuyu kontrollerimize sunan oyunda etraftaki gizemli yerleri keşfetmeye ve neler olup bittiğini öğrenmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken de okumuz ve yayımız en büyük yardımcımız oluyor. Etraftaki bazı bölgeler ok attığınızda sizi hızlandırıyor ve bu sayede hem daha hızlı ilerleyip hem de bazı platformları geçme imkanı buluyorsunuz. Hem kontrollerinin kolaylığıyla hem de sunumuyla merak uyandırmayı ve kendini oynattırmayı başaran The Pathless bu ayki listemizin ilk sırasında. Sıradaki oyunumuz All of You. Alike Studio tarafından geliştirilen All of You, civcivlerini kaybeden bir tavuğun yolculuğunu konu alıyor. Bulmaca türündeki oyun sıra sıra ilerlediğiniz bölümlere sahip. Her bölümde yer alan çerçeveleri sırayla oynatarak yerlerini veya yönlerini değiştirerek önünüzdeki engelleri aşmaya, bölümleri geçmeye ve civcivleri bir bir kurtarmaya çalışıyorsunuz. Bölümler ilerledikçe bulmacalar da daha komplike hale geliyor. Hem görsel yapısı hem de bulmacaları itibarıyla oldukça güzel duran ve her yaştan oyunculara hitap eden oyun çocuklar için eğitici, yetişkinler içinse kafa dağıtma aracı olarak düşünülebilir. Fazla yer kaplamayan dosya boyutuyla birlikte All of You bu ayın dikkat çeken bir diğer oyunu. Belki dizisi beklendiği gibi bir final yapamadı ama Game of Thrones dünyasını sevenler için Apple Arcade kütüphanesinin bir diğer dikkat çeken oyunu da Game of Thrones Tale of Crows. Dizinin geçtiği dönemden binlerce yıl öncesini konu edinen ve duvarı koruyan gece nöbetçilerinin lideri olduğunuz oyun diyalog üzerine kurulmuş bir yapıya sahip. Etrafınızdaki diğer rütbelileri ve askerleri duvar etrafında keşfe gönderdiğiniz, gelen haberlere ve gelişen olaylara göre kararlar aldığınız oyun farklı bir deneyim yaşamak isteyen oyuncuların ilgisini çekebilir. Apple Arcade kütüphanesindeki tüm oyunlar gibi Türkçe dil desteğine sahip olması da ayrıca bir avantaj. Şayet teması hoşunuza gittiyse Game of Thrones Tale of Crows'a göz atmanızı tavsiye ederim. Sıradaki oyunumuz açık dünyada geçen bir çeşit puzzle adventure oyunu olan A Monster's Expedition. Daha önce A Good Snowman ve Cosmic Express gibi oyunlara imza atan Dragneck Limited tarafından geliştirilen oyunda küçük küçük adalar ve etrafta bu adaları birbirine bağlamak için kullanabileceğiniz kütük gibi araçlar var. Oldukça sade bir açılış yapan oyun ilerledikçe karşınıza farklı engeller ve çeşitli canavarlar çıkarıyor. Ne kadar basit gözükse de bazen bir bulmacayı çözmek için defalarca deneme yapmanız gerekiyor. Eğer ki hem dünyasıyla rahatlatan görseller sunan hem de bulmacalarıyla sizi zorlayacak bir oyun arayışındaysanız Apple Arcade kütüphanesinde yer alan A Monster's Expedition'ı deneyebilirsiniz. Bu ayki listemizin son oyunu Grindstone. Might and Magic Clash of Heroes'un geliştiricisi Capybara Games tarafından kontrollerimize sunulan Grindstone, aslında yıllardır mobil oyun dünyasının en popüler türlerinden biri olan eşleştirmeli, patlatmalı ve bölüm bölüm ilerlemeli puzzle oyunlarının kılıcıyla düşmanları bilemeye and içmiş bir savaşçı üzerinden yorumlanmış versiyonu diyebiliriz. Öldürdüğünüz düşman sayısına göre bölüm içerisinde ekstra özellikler sunan ve benzeri oyunlarda olduğu gibi sayısız bölüme sahip olan Grindstone, özellikle kendine has temasını başarılı bir şekilde uygulamasıyla benzerlerinden sıyrılıyor diyebiliriz. Şayet bu tarz oyunları seven bir oyuncuysanız tahminen Grindstone'u da seveceksiniz demektir. Evet, bu ayın listesi bu şekildeydi. Sizin de Apple Arcade kütüphanesinde deneyimlediğiniz ve tavsiye ettiğiniz oyunlar varsa bu videonun yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Önümüzdeki ay yeni oyunlarla tekrar karşınızda olma ümidiyle herkese iyi oyunlar.